İmkanı sağlanmasını ve çalışmalarının desteklenmesini önerdi. Profesör Feza Gürsey toplantıya süpersimetri konulu bir bildiri de sundu. otuz Kasım'a kadar devam edecek seminere dokuz ülkeden elli bilim adamı katılıyor.
UNESCO tarafından başlatılan Uluslararası İstanbul Göreme Tanıtma ve Yardım Kampanyası ikinci Çalışma Grubu İstanbul'da toplandı. Kültür ve Turizm Bakanlığı Eski Eserler ve Müzeler Genel Müdürü Nurettin Yardımcı'nın verdiği bilgiye göre toplantıda öncelikle Yıldız ve Topkapı Sarayları, Süleymaniye Külliyesi, Zeyrek Mahallesi, Kayserili Ahmet Paşa Konağı ile Göreme'deki kaya yapılarının restorasyonu ve korunması kararlaştırıldı. Toplantıda çeşitli ülkelerde açılması planlanan tarihi eser ve fotoğraf sergileriyle ilgili hazırlık çalışmaları üzerinde duruldu. Toplantıya UNESCO ve Türkiye'den temsilciler katıldı. Bolu'nun Yığılca ve Kıbrıscık ilçeleri ve yakınlarında televizyon yayınlarının daha iyi izlenebilmesi için kurulan televizyon aktarıcı istasyonları hizmete girdi. T R T teknik yetkililerinin verdiği bilgiye göre Yığılca ilçesi ve yakınında bulunanlar alıcı antenlerini ilçenin güney yönündeki Harmantepe'ye çevirecekler ve alıcılarını üçüncü bant altıncı kanala ayarlayacaklar. Kıbrıscık ilçesi ve civarında bulunanlarsa alıcı antenlerini ilçenin kuzey yönündeki su deposuna çevirecekler ve alıcılarını da üçüncü bant ikinci kanala getirecekler. İstiklal Savaşı gazilerinden Hüseyin Çelikkaya, Isparta'nın Atabey, Mehmet Rıfat Cevher de Amasya'nın Gümüşhacıköy ilçesinde öldü. seksen dört yaşında ölen Hüseyin Çelikkaya'nın cenazesi öğleyin kılınan namazdan sonra Atabey ilçe mezarlığında toprağa verildi. seksen dokuz yaşında ölen Mehmet Rıfat Cevher de yarın öğleyin kılınacak namazdan sonra Gümüşhacıköy'de toprağa verilecek. Hava durumuna gelince sayın seyirciler, bu gece ve yarın akşama kadar yurdun doğu kesimleri çok bulutlu, Doğu Karadeniz, Doğu ve Güneydoğu Anadolu ile ilk saatlerde Doğu Akdeniz yağmurlu ve sağanak yağışlı, zamanla Marmara parçalı bulutlu, diğer yerler az bulutlu ve açık geçecek. Sabah saatlerinde Marmara ile yurdun iç kesimlerinde yer yer yoğun sis görülecek. Hava sıcaklığı yağış alan yerlerde değişmeyecek, diğer yerlerde artacak. Rüzgar kuzey ve batı yönlerden hafif, ara sıra orta kuvvette, sonraları yurdun kuzeybatı kesimlerinde kuvvetlice esecek. Bazı illerimizde gecenin en düşük sıcaklığı da şöyle olacak. Ankara'da iki, İstanbul ve Diyarbakır'da yedi, İzmir'de sekiz, Samsun ve Adana'da on, Erzurum'da sıfırın altında iki derece. T R T Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri izlediniz. Hoşça kalın.
Sayın seyirciler, yarın yayınımız saat on altıda haberlerle başlayacak. Çizgi film Şirinler ve Dönme Dolap programından sonra televizyonda, sinemada Av Peşinde adlı filmi sunacağız. Yönetmenliğini Donald Shebib'in yaptığı filmde başlıca rolleri Will Sampson, Don Francks, Charles Fields ve Mary Pirie paylaşıyorlar. Tarihte bu ay Silahlı Kuvvetler Saati, belgesel dizi Yaşayan Deniz ve Öğretmenler Günü programının ardından haberler ve hava durumu saat yirmi otuzda. Öğretmenler Günü'nü konu alan Olayların İçinden programıyla T R T'nin Van ve Hakkari ilinde verdiği konserlerden sonra televizyonda, sinemada Bir Yabancı adlı film gelecek ekranlarınıza. Başrollerini Kadir İnanır ve Necla Nazır'ın paylaştıkları filmin yönetmeni Orhan Aksoy. Yayınımız haberlerle sona erecek. İyi geceler dileriz.
Sol! Bek! Omza! Tören adımı! Marş! Kalk Adolf! Sağ duruş! Sola! Dön! Yerlerinize! Marş! Marş! Selam! Dur!